Haberler tabii, e, güncelliğini yitirdi birçoğu ya.
İşte o yüzden güncel almamak lazım aslında. Biz orada hata yapıyoruz abi.
Evet, evet. Biraz ısınalım.
Bitcoin tavsiyesi veriyoruz. Bir ay sonra yayınlıyoruz bunu.
Aa bak şöyle, şöyle bir haber var abi.
<unintelligible>
Bizi çok ilgilendiren bir haber. Şimdi yeri geldi burada yüze sıçmalardan bahsettik. Ne kadar paraya bu işi yaparız dedik.
Doğru.
Hepimizin bir bedeli olduğunu da gördük zaten. Bir şekilde yapıyoruz.
Doğru.
Maalesef.
Ee, şimdi YouTube'da mister Beast isimli bir içerik üreticisi varmış abi.
Yapıyorsun bu işi. Bay Canavar.
Hı. Şöyle bir şey yapmış adam. Bir tane oda. Bu odaya seni kapatıyor. Tamam mı?
Hı.
Dayanabildiğin, yani odada kaldığın her gün için on bin dolar veriyor sana.
O, o zaman odada fena şeyler var.
Aslında çok da fena bir şey yok abi. Ne yapmış mesela? Işık ve sesle rahatsız etmiş.
Tırt.
O ne ki lan, ne olacak?
<chuckles>
Değil mi?
<chuckles> Mehmet'e bak.
Tı <chuckles>
Tamam diyor ya. Onu geç. <chuckles>
Ha, yani
O cepte baba.
<laughs>
<chuckles>
şöyle bir <chuckles> şöyle bir trik var.
Ver ver ışığı.
Ee, her gün odandan bir tane bir şey feda etmeni istiyor. Her gün bir şey alıyor senden. Mesela diyelim ki odanda bilgisayarın var.
Benim odama mı kapatıyor beni? Anlamadım.
Yok, özel bir oda.
Alsın Çatalca.
Her gün bir şey alıyor. Ne kadar dayanırsınız abi? Ama seni rahatsız edecek. Belki psikolojini bozacak.
Ne aldığına bağlı oğlum. Tutup cep telefonunu alırsa olmaz.
Birinci günden diyorsun. <chuckles> Niye oğlum?
Parçaları biz veriyorsak güzel.
<chuckles> Cep telefonsuz dayanamaz mısın üç gün mesela? on bin dolar lan günlük.
Hiç ulan günlük on bin veriyorsa bir de ucu yok değil mi?
Ha pardon lan, ben yanlış anladım.
Sınırı da yok yani.
Ben temelli benden alıyor sandım malımı. O
<chuckles>
Ya temelli alsın.
yüzden bir
Adam cep telefonu vermiyor Memo ya.
<laughs> on bin
bir şey olmaz.
Temelli alsa vermeyeceksin mi?
dolar. Bir de abi orada şey değil mi?
Ne bileyim, televizyon olabilir.
Ucu açık yani. Atıyorum bir yıl kalsam bir yıl kalırım yani. <chuckles> on binden.
Kalırsın.
<chuckles> Memo diyor
<laughs>
Kalırsın.
dönmem.
En son böyle <chuckles> bir yılın sonunda kafayı yemiş vaziyette hâlâ on bin doların hesabını yapıyorum böyle.
<chuckles>
<laughs>
Vallahi abi kalırsın.
üç yıl sonra dönüyorsun multimilyoner olmuşsun ama akıl sağlığı gitmiş değil mi?
<chuckles> Kafa gitmiş. <laughs>
Vallahi abi ses ışık geç, o tırt. Onda hiçbir şey olmaz. Eşyaları da alabilir. Sonuçta dayanırsın abi. Şimdi hangi eşya olmazsa ben hayatta kalamam der ki insan. Öyle bir şey de yok.
Ya yemek su olduktan sonra değil mi?
Aynen.
Bir de şey var mı abi peki? Kamerayla izliyorsa seni mesela atıyorum.
Tabii tabii izliyor abi, zaten içerik üreticisi ya. Herkes izliyor seni.
Tamam o zaman donumu alırsa ne
B
Ha canlı
olacak?
B G gibi düşün ya.
yayındayız.
B B G gibi düşün.
Donumu alırsa ne olacak lan? <laughs>
<laughs> İşte on bin dolara, on bin dolara değer mi?
Cıbıl cıbıl dolaşıyorum. <laughs>
Oradan düşün.
on bin dolar, on bin çarpı on sekiz Memo yüz seksen bin lira mı yapıyor günlük?
<laughs> Götünü
Alsın baba.
Vallahi bir tane eleman üç yüz kırk bin dolar kazanmış.
Eh, götünü duvara sürttüre sürttüre gezen anladın.
yüz kırk, ot-, otuz dört gün kalmış.
otuz dört gün kalmış.
<laughs>
<chuckles>
Doğru diyor ha. Ama her an her şey olabilir. Allah korusun.
<chuckles> Müzik çalıyor falan böyle dans mans ediyor.
Bir de odayı mı <chuckles>
<laughs> Parti. <chuckles>
Şey mi bir de acaba odayı da ona göre dizayn etmiş tabii, değil mi? Özel oda diyorsun.
Tabii, tabii.
Hani böyle ses, ışık, bazı cisimler.
Özel bir oda. Aynen. Mesela bak bu adamın şimdi, eee, fotoğrafta ben görüyorum.
Bazı cisimler.
Bilardo masası var abi odada. Bir tane davul var, bateri, spor aletleri var, televizyon var. Eee, işte bir aynadır vesaire dir.
Bunları alıyor senden değil mi yavaş yavaş?
Odada yürüme bandı falan bunlar var. Aynen, yavaş yavaş bunları senden alıyor. Mesela bu adam, eee, en son gitarı alındıktan sonra pes etmiş.
Mükemmel ortam ha. Allah Allah.
Vay arkadaş gitar.
Ilık ılık hareketler ya.
O da var ya cıbıldak hâle kalana kadar da <chuckles> Bir duvar bir ben kalayım ya.
O ne kardeş? Hiç eşya. dört duvar Memo duruyor. iki ay olmuş dört duvarda duruyor Memo.
<laughs>
Adam alacak bir şey kalmamış. Adam da panikte. Memo'yu çıkaramıyor odadan.
Ben hâlâ oturuyorum orada. "Al baba." diyorum, "Al bunu da götür ya." <chuckles>
on gün kalırım en az ya ben herhalde.
<clears throat>
yüz bin doları alır çıkarım vallahi.
Abi on gün bin dolar verseler de kalırsın lan.
yüz dolara kalır mısın abi?
<chuckles> yüz dolara yüz dolara sıkılana kadar kalırım.
Gitgide düşürüyoruz bak şimdi. <laughs> Abi elli do <chuckles> <chuckles>
Sıkılınca "Eee, derim, değmez derim, yüz dolara çıkarım.
yüz dolar bile bin sekiz yüz lira yapıyor lan Memo.
Bizde iyi para ya. Biz kalırız Aydın, sana değmez de bize değer ya.
Bana bana yapmıyor abi işte, evet.
<laughs>
Türk, Türkiye'de yapsa adam büyük ihtimalle zarara girer.
Orada biraz böyle farklı şeyler de koyabilir ya odaya. Can sıkıntısında böyle canına kıyabileceğin mesela atıyorum ne jilet milet koyuyor falan böyle düşünsene.
Şişme bebek falan.
Ha kendini kes diye mi sıkıntıdan?
Belki de öyle bir şey seni şey yapacak böyle, nasıl diyeyim, tahrik edecek şeyler koyuyor. Dildo mildo koyuyor. <laughs>
Hı.
<chuckles>
<chuckles> Bakalım can sıkıntısından ne yapıyorsun falan filan böyle. İki üçüncü günden sonra <chuckles> oynamaya başlıyorsun.
Tenezzül ediyor musun dildoya?
<laughs>
<chuckles>